Şimdi son olarak konu değerlendirme sayfasına gelmiş bulunmaktayız. Artık derslerimizi belirledik. Derslerimize ait soru sayılarımızı girdikten sonra konu değerlendirme bölümünde her ders ile alakalı konularda kendimizi değerlendirmeye başlayacağız. Burada her ders içerisinde yine değerlendirme bölümü vardı fakat burada eksik olan nokta şuydu. Bütün derslerde sadece çözdüğümüz dersler arasında değerlendirme yapıyordu. Bazı konular eksikti. Bu konularla alakalı herhangi bir veri göremiyordu. Bu sayfada ise genel bir değerlendirme bulunmakta. Bu sayfaya geldiğimizde öncelikle öğrencinin seçmiş olduğu dersleri bu sayfada görebilmektedir. Türkçe, TYT Tarih, TYT Coğrafya. Buradan dersi seçtikten sonra o derse ait TYT veya AYT'de çıkacak bütün konular listelenmektedir. Ve öğrencinin bu zamana kadar çözmüş olduğu bu konulardaki doğru soru sayısı, toplam neti ve yanlış netlerini bu grafikte görebilmekteyiz. Burada gördüğünüz gibi Türkçeden toplam 164 soru çözmüş. Ortalama bütün derslere yaydığımızda 7 soru çözmesi gerekiyormuş. Ve genel olarak tüm derslerden 1472 soru çözdüğünü görebilmekteyiz. Hemen sağ taraftaki grafiğe baktığımızda karışık olarak çözmüş olduğu soru sayısı 20, sözcükte anlamda çözmüş olduğu soru sayısı 110, söz ve yorumdan çözmüş olduğu soru sayısı 20 olarak gözükmektedir. Diğer dersler, diğer konular ile alakalı hiçbir soru çözmediği burada sağ tarafta gözükmektedir. Bu şekilde kişi kendini yorumlayabilmektedir. Yani hangi konudan ne kadar eksiği varsa bu grafikte bir ortalamanın altında veya ortalamanın üstünde yorumu yaparak daha fazla zaman ayırıp daha fazla çalışması gerektiğini buradan görebilmektedir. Çözülen konu sayıları grafikte çubuk grafik olarak gösterilirken net sayıları siyah çizgi, ortalama mavi kesikli çizgi, yanlış sayıları ise kırmızı çizgiyle gösterilmektedir. Burada gördüğümüz gibi Türkçe konularından sadece ilk 4 konudan soru çözmüş. Diğer cümlede anlam, ses bilgisi, yazım kuralı gibi konulardan herhangi bir şekilde soru çözmediğini görebilmekteyiz. Hemen diğer derslere de baktığımızda, TYT tarihe baktığımızda yine benzer senaryoları burada da görebilmekteyiz. Bakın insanlığın ilk döneminde yanlış sayısının doğru sayısından daha fazla olduğunu zaten bir önceki videomuzda söylemiştik. Burada öğrenci yine kendini değerlendirebilmektedir. Diğer derslerden ne kadar soru çözüp çözmediğini buradan görebilmektedir. Bunun için öğrenci hangi dersi daha az çalıştıysa buna daha fazla önem gösterebilmektedir. Buradaki grafikleri yorumlayarak. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer husus ise artık genel bakış sayfasına geldiğimizde öğrencinin seçmiş olduğu derslere ait daha önceden veriler girdiğimiz için buradaki verilerin Derslerin konu dağılımını da görebilmekteyiz. Paragraftan Türkçe, TYT Tarih, TYT Coğrafya, Din Kültürü, Felsefe ve Edebiyattaki toplam çözülen soru sayıları, toplam net ve toplam yanlışlar burada görebilmekteyiz. Burada yine hemen sağ tarafındaki grafikte toplam dağılımı görebilmekteyiz. Ortalama her dersten 210 soru çözseydi eşit bir dağılım olacaktı. Zaten bu grafikte hemen hemen bize iyi bir sonuç vermektedir. Burada önemli olan detay şu: paragraftan çok fazla daha fazla soru çözmüş, Türkçe ve TYT tarihte daha az soru çözdüğünü görebilmekteyiz. Bu şekilde alt tarafa geldiğimizde yine simit grafik üzerinde de derslerin dağılım yüzdelerini görebilmekteyiz. Buna göre TYT ve AYT netlerindeki deneme sonuçlarına göre öğrenci belki diğer derslerde, örnek Türkçe'de daha fazla çalışması gerektiğini buradaki grafiğe bakarak yorumlayabilmektedir.